Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lord of the Rings evreninin yeni dizisi The Rings of Power, Güç Yüzükleri üzerine görüşlerimi paylaşacağım. Aslında bu bir dizi ya da bölüm incelemesi değil. Çünkü ben kendimi bir lotr geek'i, yani Lord of the Rings geek'i ya da uzmanı olarak tanımlayamam. Çok hakim olduğum bir evren değil. Filmleri biliyorum, kitaplara çok e, böyle derin bir incelemem yok. Dizi, diziyi izledim. Diziyle belki sonra bitince görüşlerimi yine kısaca paylaşırım ama inceleme yapacak kadar e, yeterliliğim olduğunu düşünmüyorum. Ben peki neyi inceleyeceğim bu başlıkta? Bu dizi hakkındaki ve bu dizinin etrafındaki tartışmaları ve bunların olası arka planlarını işleyeceğim. Videonun sonlarına doğru size bazı sorularım var. Bunları da yine kendi görüşlerinizi paylaşıp yazarsanız çok sevinirim. Ben de yine diziyle ilgili bu tartışmalı konularla ilgili kendi görüşlerimi de sunacağım. Peki başlayalım. Dizi biliyorsunuz uzun yıllardır bekleniyordu. Lord of the Rings fanları filmlerden sonra ve Hobbit uyarlamasından sonra yeni eserler e, televizyonda, yani ekranda ya da film olarak görmek istiyorlardı açıkçası. Amazon'da bu hakları satın alarak e, The, The Rings of Power'ı duyurdu. E, uzun yıllardır dediğim gibi beklendi ama fotoğraflar <laughs> yayınlandıktan sonra çarşı karıştı diyebilirim. Ne oldu? Fotoğraflardan birinde Arondir isimli bir karakter tanıtıldı. Kendisi bir elf. E, buraya kadar normal diyeceksiniz ama siyahi bir elf. Lotr'ın bazı fanları ayağa kalktı, yani Yüzüklerin Efendisi fanları. Nasıl olur? Çünkü to- e, Tolkien e, betimlemelerinde elfleri beyaz olarak nitelendiriyordu ve filmlerde de bütün elfler beyazdı bu arada. O çeşit oyuncular kastedilmişti. Burada Arondir isimli bir karakter yaratmışlar ve onu siyahi yapmaya karar vermişler. Ortalık karıştı. E, açıkçası bir taraf olamaz böyle bir şey. Bu evrende böyle bir şey yok. Kuralları nasıl baştan yazarsınız ya da kuralları nasıl bozarsınız şeklinde tepki gösterdiler. E, Tolkien'e sadık kalınmasını, mirasının bozulmamasını ve evren aslında o nasıl yarattıysa o şekilde televizyona aktarılmasını istediler. Tabii bu bazı soru işaretleri yaratıyor. Yani birebir yapılırsa acaba çok mu zaten hani <laughs> belgesel olur bilmiyorum. Hani kitabı bir kitap birebir bir ekrana uyarlanabilir mi? Yani bir senaryoya dönüştürülebilir mi? Sanmıyorum. Yani her şeyi uyarlayamazsınız. Bazı yerler atılmalı, bazı yerler değiştirilmeli. Nelerin olacağı aslında bu proje üzerine çalışanların kararlarından dolayıdır. Fanların kararları her zaman bunu şekillendirmez aslında. Ee, bir taraf bunu savunurken diğer tarafsa E, bence eser yorumlanabilir. Siyahi bir karakterin de bu evrende yer alması ve buranın bir parçası olması. Özellikle de bu siyahi halkın, yani Afrika Amerikalı ya da Amerikalılar aslında teknik olarak. Afrikalı Amerikalı da böyle tuhaf bir tabir. Hani sanki tam Amerikalı değiller gibi <laughs> aslında ama öyleler hani uzun yıllardır. Bu toplumun bir parçası. Siyahilerin e, bu top onların topluluğunda da önemli bir yer oldu. Aslında yıllarca belki hepsinin görmek istediği bir karakterdi. Hatta bazı tweetler de okudum bu konuda. E, siyahi kişilerin işte ben uzun yıllar e, bir Lord of the Rings fanıyım. İşte hep elfleri de çok sevdim. Keşke benim gibi gözüken elfler de olsun çok istedim özellikle çocukken. Kendimle özdeşleştirmek için onları. Bu beni çok mutlu etti Arondir karakteri şeklinde konuşmuşlar. E, açıkçası hani tabii bence ben hoş buldum bu tweetleri. E, peki bu e, destekleyenler tabii karşı tarafa neler söylüyor? Karşı tarafa diyorlar ki siz ırkçısınız. Teknik olarak siz aslında derdiniz Tolkien'in evreninin nasıl yapıldığı ya da nasıl yorumlandığı değil. Siz siyahi insanları elf olmaya yakıştırmıyorsunuz. Size göre yeterince böyle yukarıda ya da yüce olabilecek e, görünüşte değiller diyor. Yani bu sizin ırkçılığınızdan dolayı aslında Tolkien fanını ya da Tolkien savunuculuğunuzdan değil diyorlar. Aslında tabii çok geniş bir tabir. Belki aralarında gerçekten de ırkçılar vardır. Ama bütün buna karşı çıkan topluluğa ırkçı demek biraz abartılı da olabilir açıkçası. Yani bilemeyiz kişilerin ırkçı olup olmadıklarını bu konuda. Belki gerçekten de Tolkien nasıl yazıldıysa o konuda. Yani tutucu, konservatif e, bir Tolkien fan kitlesinden bahsediyoruzdur. İkisi de vardır belki de. Peki cevap olarak bu tutucu kitleden ne geldi? Woke olmakla tabir ettiler. Hem yaratıcıları hem de bunu destekleyen kişileri. Woke nedir? Biraz onu konuşalım isterseniz. Wake'ten türemiş bir tabir. Uyanmak gibi. Neye uyanık olmak aslında bir açıdan. Ee, ırkçı ve ırkçı şeylere, yani ırkçılara, e, belli siyahi kesimlere ya da ırklarından dolayı farklı olan, daha doğrusu beyaz olmayan, <laughs> beyaz ve Avrupalı olmayan kişilere gösterilen ön yargılar, onların yaşadığı sorunlara karşı uyanık olmak, özellikle de tabii bir de dışlanmış topluluklara, yani kadınlar gibi ya da diğer e, yönelimlerden insanlar gibi, yani her türlü ayrımcılığa karşı uyanık olmak ve alarmda olmak aslında. Bu aslında olumlu bir tabir, yani kişilerin bu konuda duyarlı olmasını olumlu olarak da görebilirsiniz ama bu zamanla aslında biraz anlamı başka taraflara da çekildi. Yani olumsuzlaştırıldı. Woke bir hakaret olarak kullanılmaya başladı. Ne anlamda? Sadece bunlara odaklandıkları, yani dizide siyahi var mı bir dizide bir filmde, kaç siyahi oyuncu var, kaç işte trans birey var, kaç e, Asyalı var tarzı bunlar sayım yapıyor. İşte Amerikalı, Afrika Amerikalı ya da siyahi karakterlere bakıyorlar. Sadece bunlara bakıyorlar. Yani dizinin özüne, yaratıcının ya da onu yazan kişilerin e, yarattığı evrene saygı duymuyorlar. Onlar sadece görünüş olarak buna bakıyorlar ve önem veriyorlar tarzı Çeşitli olumsuzlaştırılmaya gitti. Yani sen woke'sun, sen sadece bir yerde siyahi var mı yok mu ya da dışlanmış biri var mı yok mu buna odaklanıyorsun dendi o kişilere. Tabii ki yine bu, bu şekilde dar, insanları bu kadar genellemek de yine yanlış bir tabir olarak düşünülebilir. Bütün woke'lar, woke'ları böyle yapmamak lazım diye düşünüyorum açıkçası. Peki biraz zamanı geriye alalım. Yani Tolkien'in Lord of the Rings'i yazdığı ve yayınladığı dönemlere gidelim. ellilerde yayınlanmış bir kitap serisi, bir trilojiyi düşünürsek üçlemeyi. E, ellilerde ne, nasıldı ortam? elliler İngiltere'si biliyorsunuz post-war dönemi, yani İkinci Dünya Savaşı döneminden bahsediyoruz. Avrupa ciddi zararlar gördü. Büyük bir yıkım oldu. Hem toplumlar hem bireyler ciddi değişimler geçirdi. Psikolojik olarak ve sosyal olarak, yaşam şartları olarak oldukça zor dönemlerdi. O yüzden de toplum şekil değiştirmeye başladı. Toplumun kendileri gibi olmayanlara, ötekilere olan bakış açıları değişmeye başladı. Avrupa'da toplumu o dönem çok kucaklayıcı olduğunu söyleyemeyeceğim. Milliyetçilik akımı çok yükseliyordu o dönemlerde. Biliyorsunuz savaş sırasında ve sonrasında milletler kendi e, varlıklarına tutunurlar ve hani biraz daha ötekilere farklı bakış açıları sunmaya başlarlar. Ötekiler nedir? Kendileri gibi olmayanlar. Peki geçerli nedir tırnak içinde? Beyaz ve Avrupalı olmak, hatta erkek olmak mümkünse kadınlar açısından da bakarsak. Çünkü ellilerde yine başka bir akım var. Second wave feminizm var. Yani ikinci dalga feminizm başlıyor. Birinci dalgada kadınlar eşit olmak, yani eşit insan olarak eşit olmaya haklarını aldılar. Bazı haklarını kazandılar ama toplumda bazı haklarını alamadılar. Yani yine kadın ikincil cinsiyet, Simone de Beauvoir'ın dediği bir second sex oldu. Yine kadınlar domestik hayata, yani ev hayatına hapsoldu. Bu kadınlar haklarını nasıl alacaklar? Erkeklerle eşit ortamda çalışmak, evde eşit olmak. Hani aslında ikinci dalga biraz daha. Peki biz kanunlar önünde eşitiz ama toplumda eşit miyiz? Yani zihinlerde eşit miyiz? Bunu aynı soruyu aslında siyahi insanlar için de söyleyebiliriz. Kölelik yüzyıllar önce kaldırıldı aslında ama özellikle de belki bunun yazıldığı dönemde ya da şu anda bazı insanların zihnindeki zincirler hala duruyor mu? Yani bazı insanlar siyahileri hala ikinci sınıf bir halk, alt insan olarak görüyorlar mı? Bu sorulara dikkatli düşünmek lazım. Çünkü uzun süre, hatta kölelik kaldırıldıktan sonra özellikle Amerika'da ve Avrupa'da bu tarz insanlara bakış açısı uzun süre değişmedi. Yine hizmetçi olarak işte bizimle aynı yerde oturamazsın, beyazlar girebilir, siyahilerin giremediği kafeler, inanılmaz bir e, işte sıkıntılar, insanlar haklarını almak için oldukça savaştı ve çok acı çekti. Bunu unutmayalım.
Peki yani Tolkien'i düşünürsek, Tolkien bu dönemde yazmış daha klasikçi bir e, yazar olarak düşünürsek belki de beyazlar üzerine bir fantastik evren kurma taraftarıydı. Yani elfleri açısından söylüyorum. Hobbitler de nasıl tarif ediliyor tam olarak bilmiyorum ama filmde de bütün hobbitler beyaz oyuncular tarafından canlandırıldı. Tolkien'i bir ırkçı olarak bence tanımlayamayız. Çünkü bilemeyiz yani bunu. Önümüzde bir kanıtı yok. Bu bir fantastik evren. Tolkien bu evrendeki herkes mordur deseydi de mor olarak okuyacaktık. Beyaz yazmayı tercih etmiş ama bu özgürlük Tolkien'de varken bence uyarlayan kişiler de e, bazı temellerini yıkmadıkları sürece yine de sonuçta ismini Lord of the Rings koyuyorsanız görünüş açısından ufak değişiklikler yapmalarında benim için bir sakınca yok. Kişisel görüşümü de burada söyleyeyim. E, benim için bir karakterin renginin, yöneliminin ya da cinsiyetinin bir önemi yok. Karakteri nasıl portre edildiği, bir elf gibi mi gerçekten onu görmek aslında. Önemli olan karakterlerin tipinden öte bir şeyleri görmek diye düşünüyorum. Benim şahsi görüşüm bu. Ama dediğim gibi ben çok sıkı böyle Tolkien'le büyümüş, kitapları yemiş yutmuş biri değilim. Belki öyle olsam bilmiyorum, yine de böyle düşünür müydüm? Böyle düşünürdüm herhalde. Ben her zaman e, uyarlamalara açığımdır. Değişimlere açığımdır bu konularda. Mesela Sandman benim çok sevdiğim bir eser. Orada John Constantine vardır normalde. İlk bölümlerde gördünüz. Joanna Constantine geldi. Yani ne fark eder ki aslında? Hikayeye o hizmetini ediyor ve hikaye oyuna çeviriyor zaten. Yani Sandman de kadın olabilirdi. Lucifer erkek olabilirdi. Fark etmez bence. Yani Lucifer siyahi de olabilirdi. Yani ben çok açıkçası bunlara takılmıyorum. Çünkü önemli olan hikayeyi nasıl verdikleri bence. Bazı fanlar da Rings of Power'da da bunu söylüyor aslında. Hikayenin nasıl verildiğine bakalım. Bu konuda da çok eleştiri var bu arada. Mantık hataları, karakterlerin yapım biçimi ama e, bu konuda çok uzun süre çalışmalar yapmış kişilerin genelde e, renklere çok takılmadığını gördüm. Benim de açıkçası görüşüm bu yöndedir. Özellikle mesela Murat Sönmez, e, Yüzüklerin Efendisi Orta Dünya kanalı, Ejderha olarak da biliniyor kendisi. Onun yorumlarında gördüğümde aslında onun takıldığı şeyin asla hani rengi olmaması, karakterlerin portre ediliş biçimleri. Ben de buna katılıyorum. Ee, genelde takip ettiğim birçok isim de böyle düşünüyor. Mesele rengi değil, nasıl bir elf karakterini izlediğimiz. Peki Arondir tartışmaları bu şekilde. Arondir konusunda da görüşüm bu. Ee, tabii ki aynı görüşte olmayabiliriz. Siz de aşağıya görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben iki tarafa da, hani istemeyen tarafa da tamamen ırkçı deme taraftarı değilim. Bu tarafı da böyle woke diye damgalayıp e, yine sığ insanlar gibi gösterilmesinden de hoşlanmıyorum. Ben e, kendi görüşüm bir önemli olan bir karakterin ekranda görünüşüdür. Rengine çok takılmamamız ve hikayeye biraz daha belki odaklanmamız gerekir. Bence tabii ki bu benim kişisel görüşüm. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız sevinirim.
Peki ikinci tartışmaya gelin. Galadriel çok tartışıldı. İlk sesini duydukları an bir öncelikle karakterimizin aksanına bir takıldılar. Ee, Galadriel'i oynayan oyuncunun <laughs> aksanını şey yaptılar. Böyle bir Cate Blanchett bekliyordu herkes galiba. Filmlerdeki versiyonu Cate Blanchett oynuyor. Morfydd Clark'ın aksanından bu ne dedi bir herkes önce. Ondan sonra e, görünüşünü çok beğenmeyenler oldu. Böyle benzemiyor falan. <laughs> Cate Blanchett'in gençliği mi gelecekti bilmiyorum hani nasıl bir şey bekliyorlar ama o konuda beni biraz daha da şey yaptı hani. Hadi orada bir oradakilerin bir tabanı var hani Tolkien böyle yazdı da Galadriel'de artık hani biraz suyunun çıktığını düşünüyorum işin. Çünkü bir tweet, tweet gördüm ve inanılmaz e, tuhafıma gitti tweet. Şöyle yapmışlar. Galadriel oynayan oyuncunun resmini koymuşlar. Bir fan bunu düzeltti ve real woman, gerçek olması gerektiği kadın şeklinde yaptılar. Aşağıya tweet'i koyacağım. Bakarsınız tamamen bir animasyonda ya da bir çizgi filmde görebileceğiniz bir insan. Olağanüstü bir estetik olmazsa ki zaten dışarıda böyle insanlar yok. Gerçek kadın buysa üzgünüm ki birçoğunuz arkadaşlar kadın değilsiniz <laughs> maalesef. Ben de değilim yani. E, resmi gördüğünüzde anlayacaksınız ki kadın değiliz biz demek ki. Hani Galadriel oynayan arkadaş da değil ki inanılmaz bence. Bence güzel bir karakter. Olmak zorunda mı? Değil. Bence değil. Elfler görünüşleriyle bilinirler, dikkat çekerler ama bu çok görecelidir yine yani güzellik göreceli bir şeydir aslında. Bence hoş bir oyuncu oynuyor. Sonrasında bu ideal kadın olayı da beni düşündürdü yine hani e, aslında şu an üçüncü dalga feminizm, belki dört <laughs> ilerliyor feminizmler. E, farklı kadınlar da toplumda yer bulmaya çalışıyor farklılıklarıyla ve oldukları gibi. Bu çok tartışılıyor işte makyaj, estetik, olduğun gibi gözükmek. Bunları bizi toplum mu sorguluyor yoksa biz mi yapmak istiyoruz? Kişilerin tercihi mi bu yoksa toplum mu bizi daha güzel gözükmeye, tırnak içinde yine daha zayıf olmaya, yine tırnak içinde daha e, mankenler gibi olmaya, yani televizyondakiler gibi olmaya mı itiyor toplum yoksa bu kişilerin kendi tercihi mi? Bu da bir soru işareti. Galadriel'i çok destekleyen kişilere de S J W damgası, S J W aslında Social Justice Warrior ne demek? Sosyal Adalet Savaşçıları. Yine bu woke gibi bir aslında olumluyken olumsuz anlama düşmüş bir terim. Çünkü yine bunlara diyorlar ki siz sadece işte e, ayrımcılık var mı, şu var mı, bu var mı, onların peşindesiniz. Siz yine esere eser olarak değerlendiremiyorsunuz ve gözünüz körleşmiş artık diyorlar. O yüzden de hatta hem Arondir'i, Arondir'i hem de Galadriel'in görünüşünü ya da portresini destekleyenleri S J W, Social Justice Warrior damgası vuruyorlar herkese.
Açıkçası e, dediğim gibi Galadriel'in o, o paylaşım oldukça komik. Yine li-, aşağı linke koyacağım, bakarsınız. E, yani böyle gözüken bir <laughs> karakter normal bir dizide olması çok zor. C G I ile falan yapılabilir yani. E, kendi görüşümü de zaten belirttim. Karakterlerin e, bu şekilde yorumlanması bence olabilir. Gidişata bakılmalı ve karakterlerin yolculukları bence göz önünde bulundurulmalı. Peki size bazı sorularım var. Bu tartışmaları göz önüne alırsak, sizce bu dizinin yaratıcıları woke mu? Yani e, siyahi bir insanı kullanarak bundan prim mi kasıyorlar? Ya da S J W olarak bundan bir prim mi kasmaya çalışıyorlar? Yani Amazon'un buna ihtiyacı var mı? Ya da diversity, yani çeşitliliğe önem veren ve buna dikkat çekmeye çalışan kişiler mi? Ya da aslında bu tepkiler bir gün biter de karakterler gittikçe ilerledikçe özellikle Arondir'i lotr fanları bağırlarına basıp kabullenebilecekler mi? Yani dört sezon beş sezon izleyip Arondir fanı olacaklar mı? Bunu oldukça merak ediyorum aslında. Siz de görüşlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Benim bu konudaki görüşlerim bunlar. Ee, tabii ki bazılarınıza çelişebilir, bazılarınıza uyabilir. Ben de sizinkilere saygı duyuyorum dediğim gibi. Umarım saygı çerçevesinde yorumlarda da yine konuşur, bu konuyu tartışırız. Hoşça kalın.